bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Aralık ayıydı. Alt kattan babam çağırmıştı. Akşam yemeği için çağırıyor sanmıştım. Merdivenlerin başında bana aşağı inmememi anlatabilmek için elini kaldırmış bir durumda duruyordu. Gözlerindeki korkuyu gördüğüm an ortada ters giden bir şeyler olduğunu anlamıştım. Beni dikkatlice dinlemeni istiyorum dedi ve devam etti. Gözlerini benden çevirmemen çok önemli. Fark edeceksin ki evde başka birisi var. Ama mümkün olduğunca onu görmezden gelmelisin dedi. Az kalsın kahkahayı atacaktım. on iki yaş aklım neler olduğunu anlayamayınca bunun bir şaka olduğunu düşünmüştü. Fakat ben daha cevap veremeden babam devam etti. O sana bir şeyler fısıldayacak. Seni takip edecek ve senin dikkatini çekebilmek için birçok farklı şey yapacak. Zor olacak biliyorum ama onunla etkileşime geçmemen lazım oğlum. Gidecek bu evden. Söz veriyorum ama ancak o yokmuş gibi davranıp onu düşünmemeye çalışırsak. Söz ver bana. Babama sormak istediğim birçok şey vardı. Fakat kafam karışmıştı ve korkuyordum. Sadece ağzımdan tamam baba çıkabildi. Pekala o zaman. Haydi aşağı gel. Yemek hazır. Çabuk ol. Sana ondan bahsederek kadının biraz daha güçlenmesine neden oldum. Ama mecburdum. Yanlışlıkla ona bakmanı göze alamazdım. Güven bana. Şimdi dikkatlice gel, dedi. Bana söyleneni yapıyorum. Gözlerim yavaş yavaş geri adımlarla mutfağa doğru ilerleyen babama kilitlenmiş, merdivenlerden ağır ağır iniyordum. Alt kata ulaştığımda havanın soğuduğunu net bir şekilde fark edebiliyordum. Havada tanıdık, kötü, ekşi bir koku vardı. Bana zamanında duvarda ölüp bir hafta boyunca kokan rakunu hatırlattı. Babamla masaya aynı anda oturmuştuk. Karşımda kız kardeşim oturuyordu. Başını eğmiş, boş gözleri önündeki boş porselen tabağa bakıyordu. Annem fırından yemek tepsisini çıkardı. Gözleri çökmüş, gözyaşları yüzünde iş yapmıştı. Dikkatimi aileme veriyordum ama gözüme yine de bulanık bir figür ilişiyordu. Keçeleşmiş saç ve sağlıksız bir gri ten. Yemeklerimizde normalde olan neşe ve enerji emilmişti resmen. Masanın altından kız kardeşim dizime dokundu ve "Sen de görebiliyor musun kadını?" diye fısıldadı. Başımı salladım. "Sessiz olun" diye fısıldadı babam. Kadın ıslak ve çıtırtılı bir şekilde bir adım attı. Koku iğrençti. Kadın masaya sokulmuştu. Tam olarak kız kardeşimin arkasında duruyordu.
Aralarında sadece beş altı santim vardı ve zayıf elini kız kardeşimin omuzuna koymuştu. Kız kardeşim korkuyla bana bakıyordu. Başımı hemen aşağı indirmiştim. Annem yemeklerimizi servis etti. Her şey yolundaymış gibi gösterebilmek için elinden geleni yapıyordu. Kız kardeşim kontrolünü kaybetmesin diye babamın masa altından onun elini tuttuğunu görüyordum. Kız kardeşim bütün bir yemeği omzunda iskelet gibi bir elle geçirmişti. Kadın ise çok düşük sesli bir şekilde sürekli fısıldıyordu. Aylar boyunca biz bu şekilde yaşamaya devam ettik. İstenmeyen ve her zaman orada olan bir misafirle yaşarken normal bir şekilde yaşamak için elimizden gelenin en iyisini yaptık. Evden ayrıldığımızda bile bir şekilde her zaman bizi takip ediyordu. Dördümüz arabaya bindiğimizde bile aynadan baktığımızda her zaman yolun kenarında o kadını görüyorduk. Annem ve babam eve misafir kabul etmiyorlardı. Bizim de arkadaşlarımız da kalmamıza izin vermiyordu. Eğer kadının varlığı hakkında konuşmamız gerekirse ve eğer kadın da çok yakın değilse bunu fısıldayarak yapıyorduk. Babam kimseye söylememiz için bize söz verdirtmişti. Bu şekilde bu paraziti karantina altında sadece bizim evde tutabilecektik. Anladığımıza göre eğer dışarıdan birisi kadını bilmiyorsa kadını göremiyordu ve aynı zamanda kadın sadece bir eve musallat oluyordu. Birkaç sene sonra kadının bizim eve gelmesine babamın sebep olduğunu öğrendim. yetmişli yıllarda kız kardeşine bulaşmıştı bu kadın ve onu eve kadar takip etmişti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise bir şekilde babam tekrar kadını hatırlamıştı ve buna karşılık olarak da kadın bizim evimize bulaşmıştı. Biz de bu yüzden kadını sır olarak tutacağımıza söz vermiştik ve bu yaptığımız en zor şeydi. Her zaman evden bir grup olarak hep beraber ayrılmaya çalıştık ve kadın takip etti. En zor tecrübeyi annem yaşıyordu. Çünkü kız kardeşimle ben okulda ve babam da işteyken kadınla yalnız evde baş başa kalmak zorundaydı. Her şey annem artık dayanamadığında değişti. Karlı bir Şubat akşamıydı. Yemeğimizi yemiştik ve annem erken yatmaya karar vermişti. Kadın yatakta oturuyordu. Görmezden gelmesi neredeyse imkansızdı. Annem artık dayanamadı ve kadına bağırdı. Ondan bizi yalnız bırakmasını istedi. Babam sesi duyduğunda üst kata annemi durdurmaya koştu. Ama o annemi son gördüğümüz andı. Annemden geriye kalan tek şey beyaz halıdaki kan birikintisiydi. Kadın hala oradaydı ama annem gitmişti.
Sonraki haftalarda kadın bana fısıldamaya başladı. Bana, anneni görebilirsin. Yapman gereken tek şey bana bakmak ve nasıl görebileceğini sormak diyordu. Ama ona asla bakmadım. Şimdi sizden o kadını düşünmenizi istiyorum. Onun o siyah saçını ve gri tenini düşünmenizi istiyorum. O kadını evinizde, şimdi bulunduğunuz odanın köşesinde düşünün. Size baktığını, sizi izlediğini düşünün. Şimdi söyleyin, bu durumda ne yapardınız? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.